Aa bak şu an burası kritik.
Abi abi abi. Güm diye geliyor şimdi.
Aa, burası çok kritik hocam ya.
Ne diyorsun? Bir yorum yap.
Garp'ı nereye koyacağız ya?
Bir yorum yap önce. Hemen bir yere koymamıza gerek yok.
Abi Garp'ın yani mesela yaptığı şeyleri düşünüyorum da hükümetten donanmayı ayırırsan Garp biraz şey oluyor.
Çok net ayırıyor. Çok net ayırıyor.
Yani zaten ayrılıyor.
Çok net ayrılıyor.
Garp bunun tamamen donanma tarafında ya. Yani fiilen de öyle.
Evet.
Hani adam rank atlamıyor.
Evet.
Hükümetle iç içe girmeyeyim diye.
<laughs> Bu arada şöyle düşünmemiz gerekiyor ya zaten en başından.
Öyle düşününce
Dünya hükümeti evet çok pislik bir şey ama aslında dünya hükümetinin kurulma amacı da bakacak olursan aslında kötülük yok. Halkları korsanlara karşı koruyalım mı ya amacı? Donanma bunu yerine getiriyor.
abi direkt yani direkt abi bence Garp o zaman. Ben Garp'a adam diyemem.
Neden lan? Adam neden diyemezsin?
Yani sonuçta ona rağmen mesela yine de şey kısımlarında taviz yok. Yok ya adam da dersin oğlum ya. Ya bu adamın yok ettiği her insan bunu hak eden insan ya.
Kimden bahsediyorsun mesela sen?
Ya mesela en basitinden Arkovan'ını düşün abi.
<laughs> Yani
Garp sanırım adam ya.
ben bak 2 saattir bekliyorum senden bir şey söyleyeceksin diye. Yani adamlığa girmemesi için argüman sunacaksın diye.
Ya düşündüm bayağı düşündüm ama yok şey bile adamlık ya bu arada.
Bir yandan da bak bir
Marineford bile adamlık yani.
yandan da düşmanının çocuğuna çocuk olduğu için alıp sahipleniyor. Yani çocuktur, günahı yoktur. Bu benim oğlum sakattır.
<laughs> Benim oğlum sakattır. Adam ya adam.
Adam adam.
Ve yani bu kadar yaşlı olup da gücünün %80'ini 70'ini koruyabiliyor olması da korkunç bir şey abi ya.
O ayrı, o ayrı mesele. Onu şey yapmıyoruz.